New York şehri. Ah, keşke her şey buradan göründüğü gibi sessiz ve sakin olabilse.
Evet, işte böyle tut. Dediğim gibi burada çalışmaktan hoşlanırsın. Yazın serin, kışın da sıcak olur. Karışanın görüşenin olmaz.
Bir önceki işimden iyi görünüyor. Daha önce televizyonculuk işindeydim.
Televizyon mu? Gerçekten mi? <laughs> Benim televizyon çift görüntü veriyor. Anlıyorsun değil mi?
Hayır, ben yönetici kadrosundaydım.
<laughs> Oho. Orası daha iyiymiş ama.
Lanet olsun.
Ah. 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 Ah, beni yakaladı. Bat, Bat yardım et. Bat. Ah, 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 ah.
O gözler peşimden geliyor.
Neler oluyor? Taksi şoförleri akademisinden yeni mezun olan biri yine gösteriye mi çıkmış? Ha. Frene bas! Dön! Dön! Neler oldu böyle?
Kırmızı gözler, kırmızı gözler peşimden geliyor.
Aha, sakın onlar pembe filin gözleri olmasın.
Hayır bayım, onlar gerçekti, yemin ederim.
Pekala tamam. Umarım polis bunun suçunu da bana yüklemeye kalkmaz.
Kırmızı gözler. Kırmızı gözler.
Tabii tabii dostum tabii. Nasıl istersen. New York şehri. Burada hareket hiç bitmez. Evet, bir de işe geç kalmayalım.
Peter, yeni bir işe ne dersin? Spider-Man'i hep sen takip ediyorsun zaten. Bakalım kertenkeleyle neler yapabileceksin.
Kim?
Kertenkele Parker, eğer zamanında burada olsaydın olanlardan haberin olurdu.
Burası metroda görülen dev kertenkele haberleriyle çalkalanıyordu.
Bu şehirde mi? Kim haber verdi?
Ben verdim. Ciddi bir iş olmasaydı Parker bu görevi kabul etmezdi.
Bunu bilemem Brock. Ben olsam seni ciddi işlere asla göndermezdim.
Şimdi dalganın sırası değil geveze. Bak, bir metro işçisi kayıp. Arkadaş onu kertenkelenin aldığını söylüyor.
Patron, sürüngenler üzerinde çalışan bilim adamlarının listesini yaptım.
Güzel. Çalışmaları konusunda onlarla görüşme yapabilirsin.
Tamam, en yakındaki Empire State'te bulunuyor. Adı da Connors.
Doktor Kurt Connors mı?
Onu tanıyor musun Peter?
Ha, benim hocalarımdan biridir Bay Robertson. DNA birleştirme ve sürüngen mutasyonları konusunda bir uzmandır. Üstelik bir dahidir.
Evet, sonra Connors'la hemen temasa geçebilir misin evlat?
Ama patron...
Peter onu zaten tanıyor. Hem ayrıca senin mutas bilmem nesi hakkında bir fikrin var mı?
Bay Jameson, ben hala bu kertenkele zırvasının bir şaka olduğunu düşünüyorum.
Parker, kertenkelenin fotoğrafını gece baskısına yetiştirmeyi başaran ilk kişi benden $1000 ödül alacak.
Ha, renkli mi olsun siyah beyaz mı? $1000 mı? Kendime yeni bir motosiklet, hatta belki de bir araba bile alabilirim. Hemen Meyhala'ya söyleyeyim. Ha, güzel bayan. Bu surat niye?
Bir şey yok Peter, ne yemek yapacağıma bir türlü karar veremedim. Hepsi bu.
Neden benden sürekli bir şeyler saklıyor? Şu faturalara bak. Ben de hala kendime bir şeyler almayı düşünüyorum. O bana yıllardır annelik yapıyor. Borcumu ödemenin zamanı geldi. Ben yapmazsam
$1000 ödül vereceğim.
Spiderman yapar. İlk kez bir görevi isteyerek ve iyi bir amaç için kabul ettim. Her neyse, zaten bu kertenkele masalı da halkın uydurduğu bir şeydir. Ha, bir dakika, görünüşe bakılırsa masal gerçeğe dönüşüyor.
Peter!
Olamaz. Yine Debra Whitman. İyi ki kız kardeşim yok. Hem isteyen kim?
Ne zamandan beri gece derslerine katılıyorsun? Aslına bakarsan senin hiçbir derse katılmadığını düşündüğümde olur ya, neyse.
Ha, yalnızca Doktor Connors'a göstermek istediğim bir şey var. Hepsi bu.
Öyle mi? Nedir?
Bu seni hiç... Hey!
Ne kadar ilginç. Görünüşe bakılırsa bu Squamata sınıfından bir sürüngen türü olmalı. Ama bıraktığı topuk izine bakar mısın?
Ayak izi işte. Ne olmuş?
Evet ama ne kadar derin baksana. Çok ağır bir şey olmalı.
Belki de çok şişman bir sukumatadır.
Peter belki de iki ayağı üzerinde yürüyordur.
Biliyordum.
Ama sen...
Şşt! Tuhaf bir şeyler oluyor.
Çok haklısın. Neredeyse beni boğacaktın.
Bunun sırası mı şimdi?
Hı hı, gerçekten öyle. Fırtına yüzünden olmalı. Oh, kim var orada? Bu da ne?
Hayır, uzak durun.
Doktor Connors, ama neler oluyor?
Hayır Debra, bekle!
Ama yardıma ihtiyacı var galiba. Aa! Peter!
Debra! Bir şeyin yok ya.
Rüzgarı beni yere düşürdü.
Bu şey Doktor Connors'a ne yaptı böyle? Dur! Geri dön!
Peter, beni burada yalnız bırakma.
Ah tamam, bir şey olmaz. Korkma, ben yanındayım.
Ah, az önce gerçekten çok cesur davrandım Peter. Bu benim için büyük bir sürpriz oldu.
Ah Bayan Whitman. Acaba bunu bir kompliman olarak mı kabul etmeliyim?
Şansını fazla zorlama. Peter, o şey neydi söyler misin? Neden Doktor Connors'ı kaçırdı acaba?
Doktor Connors, ben başlamaya hazırım. Vücut ısısı alfa. Respirasyon alfa. Hayat belirtileri normale döndü Doktor Connors.
Eğer haklıysam Mickey normalden daha iyi olacak. Bak, şuna bak, işte oluyor. Sürüngen özellikleri bir memelide gelişmeye başladı ve bütün bunlara neden olan da sadece birkaç mikrogram sürüngen DNA'sı ve neojenik birleştirici.
Ama bu inanılmaz.
Hayır Peter, bu sadece bir başlangıç. Aynı şeyi kazalarda ya da savaşlarda çeşitli uzuvlarını kaybeden insanlar üzerinde denediğimizde işte o zaman inanılmaz olacak.
Kim niçin Doktor Connors'ı kaçırmak istesin ki?
Anne, babam eve gelecek mi?
Bilmiyorum bile ama... Aa! Uzak dur! Bize dokunma!
Sakin olun Bayan Connors. Ben profesörü arıyorum.
Hayır. Kocama zarar vermene izin vermeyeceğim.
Zarar vermek mi? Ama...
Hayır! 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 Lütfen, lütfen. Hayır, yapma.
Demek gerçekmiş. Bir poz daha alayım ama bu sefer gülümse. Oo! Gitti 1000 dolarlık fotoğraf. Heh. Ne zaman hem süper kahraman hem de iyi bir foto muhabiri olabileceğim acaba?
Hop, refleksler çok iyi. Ama yine de çanta olacaksın. Madem ki artık ininden dışarı çıktın, biraz takılsan iyi olur. Çünkü Doktor Connors'a ne yaptığını öğrenmek istiyorum. Hoppa. İşte şimdi sinirlendim. Bu. Oh. Ha.
Hayır baba, yapma!
Ya. Baba mı? Doğru mu duydum? Ona gerçekten baba mı dedi?
Evet. Evet, o Kurt'tü. Her şey o aletle başladı. Kirk buna neojenik birleştirici diyordu. Ve aleti kendi üzerinde kullandı. Koluna tekrar kavuşmak için deneyi kendi üzerinde yaptı. Ama bu deney sonunda onu bir yaratığa çevirdi.
Bunu niye kimseye haber vermediniz? Örneğin polise.
Hayır. Onun bir canavar olduğunu düşünerek peşine düşüp ona zarar verebilirlerdi. Bu yüzden
Nasıl olduğunu bilirim. Ama ona önce ben ulaşırsam bu işi gizli tutacaksın.
çok korkuyorum.
Tabii yapabilirsek. Oo, yalnız değiliz.
Bu haberi yayınlatabilirsem Pulitzer ödülünün
Acele etme Brock. Bu örümcek ağ seni birkaç saat burada tutar.
Bunu yapamazsın.
Yaptım bile. Connors'ın hayatını mahvetmene izin vermem.
Ama...
Anne! Anne!
Billy, anne nerede?
Babam geri döndü ve onu götürdü. Şuraya girdiler.
Lama. Dinle. Şimdi seni güvende olabileceğim bir yere bırakacağım. Sonra gidip annenle babanı getireceğim. Tamam mı?
Tamam ama onlara bir şey olmasına izin verme.
Bırak beni! Bırak beni!
Ne kadar iğrenç. Neden ben de o uzayda dolaşabilen süper kahramanlardan biri olmadım ki? Neden hep lağıma giren ben oluyorum? Ha. Aa! Ha. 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 Muhteşem dörtlüleri burada asla göremezsiniz. Ya da intikamcıları. Asla. İntikamcıları bir anda daha önce hiç görmedim. Ya da Defenders'ı. Ancak yeşil dev olabilir. Ah, şikayet etmeyi bırak dostum. Asıl canını sıkan ne biliyorsun? Sen korkuyorsun. Kertenkele denen şu yaratık seni lime lime edebilecek kadar güçlü. Ama sen ona dokunamazsın çünkü o aslında senin dostun. Ama onu bulmak zorundayım. Onu durdurmanın tek yolu bu. Ve kurtarmanın. Ah, hayat hikayemi anlatmayı bitirmemiştim.
Bırak beni diyorum! Yapma! Hayır, yapma!
Ah. Evet, hemen ona ulaşmalıyım. Oh, hey, bu kadar çabuk değil. Ah, eyvah, ay aksi. Oo, fren yapma zamanı.
Ah. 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 Ah, ağlarım sağlamlığını yitirmeye başlamış. Kartuşunu değiştirsem iyi olur. Bütün bu olanların en kötü yanı doktora deneylerinde benim yardım etmiş olmam. Eğer ben olmasaydım... Ha?
Kurtarın beni! Kurtarın beni!
Ha? Ah. Kayıp metro işçisi.
Elektrikli bir cihaz yapmaya çalışıyordu. Kendi kendine yapamadı. Benden yardım istedi ama çok zayıf düştüm. Hiçbir şey yemedim, hiç uyumadım. Buraya geri döneceksin değil mi?
Hey, ben kahramanım, unuttun mu? Ah.
Beni neden buraya getirdin Kurt? Neden?
Böylece birlikte olabileceğiz.
Sen hala benim kocamsın. Seni seviyorum. Ben de seninle birlikte olmak istiyorum ama bu şekilde değil.
Ben de çok seviyorum. Sana ihtiyacım var. Yardımına ihtiyacım var. Şuna bak. Bu cihazı çalıştırabilmek için senin ellerine ihtiyacım var. Ben yapamıyorum. Ve başka insanlar da benden korkup kaçıyorlar. Anlıyor musun?
Ama bununla ne yapacaksın peki?
Korkmana gerek yok Margaret. Bununla değişime uğrayacaksın. Her türlü yaranı iyileştirebileceksin. Her uzvunun yerine yenisini koyabileceksin. Önce sen, daha sonra herkes. Eğer bu neojenik birleştiriciyi şuradaki elektrik kablolarına bağlayabilirsem, bu şehirdeki her eve ulaşabileceğim. Her erkeğe, her kadına, her çocuğa ve hepsini değiştirebileceğim. Artık acı çekmek yok. Daha fazla zorluk yok.
Ama Kurt, herkesi değiştirirsen o zaman hepimiz senin gibi oluruz.
Elbette. Ben yeni bir ırkın ilk üyesiyim. Daha iyi bir ırk.
Madem o kadar iyisin, neden benim ellerimin yardımını istiyorsun? Sen daha iyi değilsin. Ne hale geldiğine bakar mısın?
Hayır. Bana kelime oyunu yapma. İnsanları tekrar iyileştirebileceğim. Beni hiçbir şey yolumdan asla döndüremez.
Bili de mi döndüremez? Onun da mı senin gibi olmasını istiyorsun?
Oğlum. Benim bir oğlum var.
Üzgünüm doktor. Bunu senin için olduğu kadar Billy için de yapıyorum. Oh! Ah! Ah! Hop! Kafası da bir sürüngen gibi çalışmaya başlamış. Bayan Connors, fırsat bulmuşken kaçın hemen. Çok tehlikeli. Hayır, hayır, o alete dokunmayın. Bayan Connors, kaçın!
Oh, hayır. Margaret, Margaret, çok üzgünüm.
Ha, bir sefer de halletmem gerekiyor. Yoksa kertenkele yemi olacağım. Aa, yemek vakti. Hı?
Kör.
Garip. Çok garip. Daha bir hafta önce bu yaratık bir bilim adamıydı. Benim öğretmenim, arkadaşım, insanlara değer veren biri. O da benim gibi insanlara yardım etmek isterdi. Şimdi de halimize bak. Birbirimizle kavga ediyoruz. Ölümüne kavga ediyoruz.
Kör. Spiderman. Kör. Yoksa o...
Hayır hayır iyi.
Ah, şükürler olsun.
Onu dışarı çıkarmana yardım edeceğim. Ama önce bir şey yapmam gerekiyor. $1000 değerinde bir fotoğraf. Hemen çekmeliyim. Eddie Brock'un başına gelenlerden öyle bir hikaye çıkar ki hiç kimse inanmaz.
Sana söylüyorum CC, kertenkele Kurt Connors'ın ta kendisini buraya daha önce getirecektim ama Spiderman beni...
Doktor Connors saygıdeğer bir bilim adamıdır Brock. Peter Parker da bana kertenkelenin fotoğraflarını bu sabah getirdi.
Ama ben sana kertenkeleyi gösterecektim.
Umarım doğru söylüyorsundur.
Patron, eğer yalan söylüyorsam Daily Bugle'ın bugünkü sayısını yerim.
J. Jonah Jameson, sabah sabah sizi buraya getiren nedir?
Çiğ mi yiyeceksin, pişirip mi?
Peter, bu paraları nereden buldun?
Daily Bugle'a muhteşem bir fotoğraf sattım.
Ah tanrım.
Ne oldu?
Bu fotoğrafı nasıl çektiğini bana da anlatır mısın lütfen?
Ben...
Gakkuk istemiyorum.
Meyala, bak ben...
Spiderman'i kanalizasyonun içine kadar izledin öyle değil mi?
Evet, doğru.
Ah, orası çok soğuk ve pis bir yerdir hayatım. Büyük bir olasılıkla oradan aldığın mikroplar faaliyete geçmişlerdir bile. Sana hemen sıcak bir çorba ve şöyle güzel bir uyku gerekiyor. Beni anlıyorsun değil mi canım? Demek lağımlara girip fotoğraf çektin ha. Ya eğer o iğrenç Spiderman seni yakalasaydı?
Meyhala asla anlamayacaksın. Spiderman beni çoktan ağına düşürdü bile. İyi günde ve kötü günde. Birlikte yaşamak zorundayız. Sonsuza kadar.